Çocuğumun ateşi otuz yedi buçuk derece, ne yapmalıyım? Öncelikle doğru mu ölçtük, buna bakmalıyız. Dijital ateş ölçerler çünkü bazen yanlış ölçebiliyorlar. Bazen kulaktan ölçtüğümüzde vücut ısısının sıfır beş hatta bir derece kadar üstünde çıkabiliyor. Eğer gerçekten otuz yedi buçuk derece ölçmüşsek biz buna subfebril ateş diyoruz. Yani ateşten hemen önceki ateşte diyebiliriz. Burada müdahale edip etmeme kararını çocuğun ek semptom olup olmamasına veya çocuğun genel durumuna bakarak veriyoruz. Eğer çocuk oynuyorsa, zıplıyorsa, koşuyorsa müdahale etmemiz gerektiren bir şey olmayabilir. Ama çocuk düşkün gözüküyorsa, halsiz, yorgun gözüküyorsa, beraberinde ek semptomlar varsa, öksürük gibi, ateş gibi, kusma gibi, ishal gibi, o zaman mutlaka müdahale edilmeli bu duruma. Eğer çocuğumuzun keyfi yerindeyse, ek semptomu yoksa otuz yedi buçuk derece ateşte ilk yapacağımız şey ortamın ısısını düşürmek, çocuğumuzun üstündeki kıyafetleri inceltmek. Yarım saat sonra tekrar ölçtüğümüzde halen otuz yedi buçuksa bir ılık duş aldırabiliriz çocuğumuza ve bu şekilde izlemeye devam edebiliriz.